Merhaba arkadaşlar, bu çamaşır sepetindeki bütün ponilerimi, yani pony koleksiyonu çekeceğim. Çünkü yani 2017 pony koleksiyonu çekeceğim. Çünkü pony koleksiyonu çekmiştim biliyorsunuz ki ama onun üzerinden bir sürü pony aldım. Şuna bakın. Şöyle pony aldım. Evet, neyse. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, elime geleni alacağım bu arada. 2017 pony koleksiyonumuzu çekiyoruz yine. Üstlerinden bir sürü pony aldım. Çünkü bir tanesinde şeyini çektim. Tanıtım videosunu çektim. Hemen başlayalım. Elime geleni alıyorum. Çilek. Evet. Birdland. Zaten bu ponyleri biliyorsunuz. Equestria Girls olan Twilight Sparkle. Ama adı Twilight Star. Equestria Girls Rainbow Dash ama adı Rainbow Star. Böyle. Çok havalı. Atamadım. Heh. Pardon arkadaşlar. Denize gitmiştik de o yüzden soyuluyorum. O yüzden kusura bakmayın. Buralarım gözüküyorsa özür dilerim. Neyse, bunlar neydi? Simle. Onun annesi. O bir dakika arkadaş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Pardon. Onun annesi olan Parlak. Bayan Parlak diyebiliyoruz. Applejack. Yine ışığı var. Bunun ışığı var. Hala şarj şey bitmedi tabii. Pile bitmedi. Applejack. Şöyle bir Applejack'imiz. Çilek bu da hala. Pembiş, pardon, pembiş. Bir sürü pony var ki arkadaşlar, bazen ismini unutuyorum. Pembiş. Bir at işte bu da. Normal bir at aslında ama onları da pony olarak sayıyorum. Onu da söyleyeyim. Onun annesi olan Emily. Bayan Emily. Kendisi de şeyde çalışıyor, mutfakta. Neyse. Apple Bloom. Bir at işte. Ah, My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony, Eti var kendime, My Little Pony. Neyse. Gidelim. <laughs> Dönelim biz yine. Ay. Aa, pony'nin atın şeyi sıkışmış bacağı. Bayan Benekli. Annemle ben bunlarla çok şey oynuyorum. Bir dakika. Bir sürü pony aldım çünkü o yüzden hem saçlarını da değiştirdim arkadaşlar. Applejack diyecektim. Rainbow Dash Charming serisinden. Rainbow Dash. Applejack diyorum hep ya. Applejack takıldı aklıma. Cherry Pie. Adı artık Cherry Pie arkadaşlar.
Neyse. Bir dakika. Evet. Bunun saçını değiştirdim. Açtım bunun saçını arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı bir güzel oldu. Bu da Bayan Portakal diyecektim ama değil. Heh, Diamond Rose. Bayan Diamond Rose. Çünkü çok pony var. O yüzden unutuyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bayan Dazzle Cake. Şekerleri var böyle. Bayan Dazzle Cake. Şarjım kaç bakayım? 10, 14'müş. Pardon, 16 diyecektim. 14. Hemen <laughs> bitirmem lazım o yüzden. Zaten 15 dakikadan az sürede çekmeliyim. Rainbow Blues. Neyse. Princess Luna. Bir de desenleri. Böyle bir Princess Luna. Örgülü saçı yine aynı şekilde zaten. Ponilerin pek şey değişmedi zaten. Princess Goldie. Şu yana bakar mısınız ya? Çok fazla yığın var burada. Princess Starling. En sevdiğim ponilerden bir tanesi. Honey Race. Yine en sevdiğim ponilerden ve custom pony bu. Boyalı pony. Böyle. Custom pony yani boyalı pony. Bunu da atıyoruz. Sonra Sky Shields küçük ponilerden. O küçük poniden bende çok fazla var. 4 tane var. Çok değil zaten, sadece 4 serisi var. 4 küçük pony var zaten. Neyse. Lyra. Saçını değiştirdim bunun. En son gördüğünüzde tabii saçı başka bir şekildeydi. Ona da bakabilirsiniz isterseniz. Emin değilsiniz. Onu da bakabilirsiniz. O da turunda göstermiştim. Neydi bunun adı ya? Heh. Clubs. Arkadaşlar, bu arada yeni pony dedim ya. Bir sürü pony aldım ya. İşte o yeni pony dedim bu. Lyra. Başka yeni pony var mıydı? Dur bir dakika. Arkadaş, bir dakika. Pony düştü. Clubs intihar etti. Neyse, boş ver. Evet. Ay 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 ay, pardon. Fluttershy. Bu da Fluttershy. Bu şeyi de salonda çekiyorum arkadaşlar. Oturma odasında çekiyorum. Equestria Girls ve yeni çıkan ponilerden bir tanesi Adagio Yıldız. O da yeni ponilerden. Twilight Sparkle. Topuz yaptım bu arada. Artık saçını topuz yaptım. Topuz olması hoşuma gitti çünkü. Pinkie Pie.
Evet. Ay pardon. Koca bir tane Prenses Cadence. Koca pony. En büyük ponilerden bir tanesi. Prenses olarak yani. Bir dakika. Ya burada çekeyim şimdi. Burada bir sürü yığın var. Neyse bunu da böyle artık koyalım. Bir şey olmaz. Tamamdır. Çekelim şuraya da. Sweetie Belle. Bunların dizmesi de çok zor olacak. <laughs> Böyle pony işte. Pony yığını. Yıldız. Yok pardon, Star. Star, Star ne yıldız? Aa dur, bunun lastiği çıkmış. Şöyle bir lastiği vardı. Da çıkmış. Kopmuş yani. Olsun. Ben yeni lastik takarım şimdi. Ben yeni lastik takarım ya da takmam, böyle durur. Güzel aslında böyle de ya. Böyle güzel. Daha güzel böyle. Evet. Yıldız. Ay Star pardon. Star. Ay. Cherry Berry. Rarity. Bayan Papatya. Bunların hiçbirinin adı yoktu, ben koydum. Güneş. Bunun adını da ben koydum mesela. İkizi. Bird, Framboise. Şu yana bakın ya. Oturan minik bir pony Yıldız. Star'ın kızı. Bunlar da Popstar. Ve minik pony. Minik pony görünmüyorsunuzdur eminim. Böyle. Çok minik ya. Minnacık. Bu aslında Kinder Joy'dan çıktı. Ama yani kanatlı olduğu için ben bunu pony olarak sayıyorum. Böyle. Neyse. Küçülteyim. <sighs> O da yeni ponylerden bu arada. Böyle bir pony. Lauren. Adı hızlıydı, artık değişti. Lauren. Sonra <gasps> 8 dakika. Kristal. Charlie Pinkie Pie'nin annesi. Bu da yeni ponilerden, kraliyetten çıkan yeni bir pony. Bunun adı da Fıstık. Küçük bir pony işte. At oldu aslında ama ben onu pony olarak kullanıyorum. Ve Trixie Luna'nın. Bir tane, son 3 tane pony kaldı. Hadi gayret. Yaban mersini. Küçük ponilerden yine.
Çilek. Küçük ponilerden yine. Flower Wishes. Küçük ponilerden yine. Ve son olan Abu. Son olan da, pardon arkadaşlar, çok oynayabilirim. Son olan da bu. Big Macintosh. Yep. Arkadaşlar, sizi seviyoruz. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hemen sayalım arkadaşlar. 15 olmuş 1. 10 olmuş yani 10 dakika olmuş. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 21 21 22 20 21 2 23 24 26 27 28 29 30 31 32 33 34 ay 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46. Aa, 46 tane varmış. İlk defa. Görüşürüz. 46. benim. Dun dun dun. İntihar ettim. Kendi kendim intihar ettim. <laughs> <laughs> Hui ho hi ho hi. Emily, Elton tricks on my sleeve. Atkatanette, I more. Yeah, yeah. <laughs> Emily, Elton tricks on my sleeve. Atkatanette, I don't more. Yeah, yeah. Bunu da çekiyoruz. Ne kadar güzel ya. Hii, aman. Bu ne ya? Hep dönen. Hiç hareket ettirmiyorum. Bakın. Çok güzel. Görüşürüz. Dımdık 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 dımdık. Spiky Wakey. <laughs> La la la.